Esselamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Ey hakikat yolcusu, ey ruhunu ebedi pınarlardan kandırmak isteyen can. Gel, bugün seninle birlikte zamanın perdelerini şöyle bir aralayalım. Asırlar öncesinden bugüne, hatta yarınlara seslenen kutsal kelamın o eşsiz derinliklerine bir kapı açalım.
Öyle bir kitap ki bu, her bir harfi, her bir ayeti sanki mana katmanlarıyla dolu bir okyanus. Sadece gönüllere değil, çağları kuşatan bir bilgelikle akıllara da fısıldıyor adeta.
Peki acaba o ilahi kelam, yani insanoğlunun asırlar sonra ulaşacağı o teknolojik harikalara, hayatımızı değiştiren o buluşlara nasıl bir pencere açmış olabilir?
İşte bu çok heyecan verici bir soru.
Gel gel, bu sırlı yankıları birlikte kulak verelim. Üstad Hazretlerinin o eşsiz rehberliğinde bu mana denizine şöyle bir dalalım. Başlangıçların en güzeliyle başlayalım mı? Her kapıyı açan o mübarek anahtarla. Bismillahirrahmanirrahim.
Evet, Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Bu sadece bir başlangıç değil aslında. Aynı zamanda tüm varoluşun sırrını açılan ilk kapı bu. Onun sonsuz rahmet ve merhametinin, her şeyi kuşatan ilminin tecellisine sığınmak demek.
Bir sığınma, bir başlangıç.
Evet, bu ilk adım bize sunulacak her hikmetin, her bilginin kaynağını da işaret ediyor. Yani her şeyin ondan geldiği ve ancak onun izniyle, onun nuruyla anlam bulduğu hakikatini, ruhumuzun derinliklerine fısıldıyor sanki.
Ve hemen ardından gelen o ayet sanki bu sonsuz ilmin bir özeti gibi, değil mi?
وَلَا رَطْبٍ وَلَا يَابِسٍ اِلَّا ف۪ي كِتَابٍ مُب۪ينٍ.
İşte ilk büyük sır kapısı burada aralanıyor. Yani yaş ve kuru ne varsa hepsi apaçık bir kitaptadır.
Apaçık bir kitap, Kitab-ı Mübin.
Aynen.
Üstad Hazretlerine göre bu ayette geçen Kitab-ı Mübin, yani o apaçık kitap, pek çok manası var tabii ama en başta Kur'an-ı Kerim'dir.
Bir düşünelim mi bunu? Varoluşun her zerresi, kainattaki her hal.
En canlısından en kurusuna, en gizlisinden en aşikarına. Düşün yani, atomlardan galaksilere, duygulardan düşüncelere, geçmişten geleceğe, hepsi bu ilahi kitapta bir şekilde mevcut, kaydedilmiş.
İnanılmaz.
Bu, onun ilminin, o eşsiz kuşatıcılığının, zaman ve mekandan münezzeh bilgisinin bir ilanı adeta.
Gerçekten akıl durdurucu bir kapsayıcılık bu. Her şeyin o kitapta mevcut olması. Peki bu az önce sığındığımız besmeleyle nasıl bağlanıyor? Aradaki köprü ne?
Ha, işte orası çok ince bir nokta. Bu her şeyi kuşatan ilim ve kayıt var ya, işte bu tam da onun Rahman isminin bir tecellisi.
Evet.
Hani besmeleyle sığındığımız o sonsuz rahmet, o sadece affetmekle kalmıyor. Aynı zamanda her şeyi ilmiyle, bilgisiyle, hikmetiyle kuşatıyor.
İşte bu yüzden Kitab-ı Mübin'deki bu kapsayıcılık Rahman isminin bir yansıması. Her şeyin onun bilgisi dahilinde, onun rahmetinin ve kontrolünün altında olduğunu gösteren muazzam bir delil bu.
Anlıyorum. Her şey o rahmet okyanusunda bir damla gibi.
Aynen öyle.
Üstad Hazretleri bu ayetin sırlarına dair yıllar önce yazdığı bir bahisten söz ediyor. Diyor ki, 14 sene evvel, şimdi 30 seneden geçti. Şu ayetin bir sırrına dair İşaratü'l-İ'caz namındaki tefsirimde arabiyyü'l-ibare bir bahis yazmıştım. Şimdi arzuları bence ehemmiyetli olan iki kardeşim o bahse dair Türkçe olarak bir parça izah istediler. Ben de Cenab-ı Hakk'ın tevfikine itimaden ve Kur'an'ın feyzine istinaden diyorum ki.
Bak bu ifadeler çok ama çok önemli bir gerçeğe işaret ediyor aslında.
Nedir o?
Bu mübinin sırları, bunlar öyle ilk bakışta herkese hemen açılmıyor.
Yani bir çaba gerekiyor.
Elbette. Tıpkı okyanusun dibindeki incilerin, yani mahir dalgıçlar tarafından aranıp bulunması gerektiği gibi, Kur'an'ın mana incileri de tefsir ve izah ile, yani o manalara vakıf erbabının gayretiyle, tefekkürüyle, ilhamıyla gün yüzüne çıkar.
O iki kardeşin isteği de bu arayışın bir yansıması o zaman.
Kesinlikle. Fıtratımızdaki o derin hakikat arayışının, o sonsuz ilim hazinesindeki sırları keşfetme arzusunun bir yansıması bu talep.
Yani Kur'an bir hazine, evet, ama anahtarı ya da o hazineye giden yolu bulmak için bir rehberlik, bir çaba lazım. Peki bu çaba yani sadece bizim aklımızla yeterli mi?
İşte Üstad Hazretlerinin vurguladığı nokta tam da bu. Cenab-ı Hakk'ın tevfikine itimaden ve Kur'an'ın feyzine istinaden diyor.
Allah'ın yardımı ve Kur'an'ın feyzi.
Evet, bu keşif yolculuğu, bu mana derinliklerine dalış sadece kuru bir akıl yürütmeyle, sadece bizim beşeri çabamızla mümkün olmaz. Mutlaka Allah'ın yardımı, onun muvaffak kılması, yani tevfik ve Kur'an'ın kendi ruhundan, kendi nurundan gelen bir feyz, bir bereket, bir ilham gerekli.
Akıl bir yere kadar yani.
Tabii, insan aklı bir yere kadar gider ama o sonsuz mana okyanusuna açılmak için ilahi bir rüzgar lazım, ilahi bir ışık lazım. Bu da önceki noktalarla bağlanıyor işte. O her şeyi bilen, Kitab-ı Mübin ve sonsuz rahmet sahibi Rahman olan Allah dilediğine bu kapıları açıyor.
Üstad Hazretleri devam ediyor ve o kapsayıcılık ilkesini tekrar vurguluyor. Bir kavle göre Kitab-ı Mübin, Kur'an'dan ibarettir. Yaş ve kuru her şey içinde olduğunu şu ayeti kerime beyan ediyor. Öyle mi?
Ve cevap veriyor. Evet, her şey içinde bulunur.
Bak, o evet her şey içinde bulunur ifadesindeki o kesinlik, o imanın sarsılmazlığı ne kadar etkileyici değil mi?
Çok.
Burada o ilk ayetteki yaş ve kuru her şey ifadesinin manası iyice perçinleniyor, teyit ediliyor. Kur'an sadece belirli konuları değil, varoluşa dair her şeyi bir şekilde, evet her şeyi ihtiva ediyor ama hemen ardından gelen gerçekle de yüzleşiyoruz. Bu mutlak kapsayıcılığın idrak edilmesi, o sonsuz hazinenin her bir köşesinin farkına varılması herkes için aynı kolaylıkta değil.
İşte kilit nokta bu galiba. Madem her şey içinde neden göremiyoruz peki?
Heh, işte bu bir önceki noktayla, yani o tefsir ve izah ihtiyacıyla doğrudan bağlantılı. Her şey orada evet ama o her şeyi görmek için sadece bakmak yetmiyor. Özel bir bakış lazım, bir idrak seviyesi, belki de kalp gözünün açılması, aklın o ilahi feyizle nurlanması.
Yani yine Allah'ın yardımına, tevfikine muhtacız.
Kesinlikle kaynağın kendisi olan Besmele'de andığımız Rahman'ın izniyle, onun tevfik ve feyziyle bu derin görüş nasip olur. O her şeyi içeren kitap, Kitab-ı Mübin, aynı zamanda sırlarla dolu ve bu sırların anahtarı herkese verilmiyor işte.
Üstad Hazretleri tam da bu noktaya parmak basıyor zaten. Fakat herkes her şeyi içinde göremez. Zira muhtelif derecelerde bulunur.
İşte can alıcı nokta, işte sırlara açılan kapının eşiği. Bu ifade ne anlatıyor? Kur'an'daki bilginin, işaretlerin, hakikatlerin tek bir düzlemde, herkesin kolayca ulaşabileceği bir yüzeyde olmadığını.
Kat kat yani.
Aynen. Adeta kat kat açılan bir gül gibi düşün ya da derinlikleri farklı farklı olan bir okyanus gibi. Mana katmanları var, derece derece derinlikler var. İşte bu durum neden herkesin her şeyi aynı anda ve aynı açıklıkta göremediğini izah ediyor. Herkes kendi manevi kabının genişliği, kendi ruhani istidadı, kendi tefekkür gayreti nispetinde o mana denizinden pay alıyor.
O zaman her şeyi içeren kitap, Kitab-ı Mübin, aynı zamanda herkesin her şeyi göremediği katmanlı bir yapıya sahip. Bu da tefsir ve izah ihtiyacını daha da önemli kılıyor, öyle değil mi?
Kesinlikle öyle. O her şeyi kuşatan kitap, aynı zamanda sonsuz derinlikli bir kitap. Yüzeyde kalanla yetinmemek lazım. Derinlere dalmak, o katmanları aralamak gerekir.
İşte tefsir ilmi, tefekkür.
Tabii. Yani derin düşünme ve anlama çabası bu kadar hayati önem taşıyor. Bu sadece bilgi edinmek değil, bir mana avına çıkmak bu. Ruhani bir keşif yolculuğuna atılmak demek. Ve bu yolculuk, yine başa dönüyoruz, ancak Allah'ın yardımı, tevfik ve Kur'an'ın feyziyle mümkün.
Karşımıza çıkıyor Kur'an'da. Üstad Hazretleri bunu çok güzel açıklıyor.
Bazen çekirdekleri, bazen nüveleri, bazen icmalleri, bazen düsturları, bazen alametleri. Bazen ya sarahaten, ya işareten, ya remzen, ya ibhamen, ya ihtar tarzında bulunurlar diyor.
Ne kadar muazzam bir ifade çeşitliliği. Bu cümle, o soyut gibi duran mana katmanları kavramını ete kemiğe büründürüyor adeta. Kur'an'daki bilgi veya işaret, bazen gelecekteki koca bir hakikat ağacını içinde saklayan küçücük bir tohum, yani bir çekirdek gibi.
Çekirdek.
Bazen o hakikatin özünü, ana fikrini taşıyan bir nüve gibi. Bazen geniş bir konunun yoğunlaştırılmış bir özeti, yani icmal gibi. Bazen hayatın veya kainatın değişmez bir temel prensibi, bir kanunu, yani düstur gibi. Bazen de geleceğe veya başka bir gizli hakikate yönelik ince bir işaret, bir belirti, yani alamet olarak bulunuyor.
Ve bulunuş şekilleri de farklı. Açıkça, ima ile, sembolle.
Evet, apaçık, sarahaten, herkesin anlayacağı şekilde, bazen üstü kapalı bir imayla işareten, bazen derin bir sembolle, bir simgeyle, remzen, bazen daha da kapalı, anlaşılması zor, müphem bir şekilde ibhamen, bazen de doğrudan bir uyarı, bir ikaz, bir dikkat çekme, ihtar tarzında geliyor.
Anlıyorum. Yani Kur'an'ın o her şeyi içermesi, Kitab-ı Mübin, bu farklı ifade biçimleri ve seviyeleri aracılığıyla gerçekleşiyor. Her şey var ama farklı şekillerde, farklı derinliklerde gizlenmiş gibi. Bu da herkesin her şeyi görememesinin ve tefsir ihtiyacının sebebini daha da netleştiriyor.
Tam olarak öyle. Bu ifade biçimleri o mana katmanlarını oluşturuyor. Her bir biçim ayrı bir dikkat, ayrı bir feraset, ayrı bir anlayış derinliği istiyor.
Açıkça söyleneni anlamak daha kolay tabii.
Kalp ve akıl gerektiriyor. Bu çeşitlilik ve derinlik Kur'an'ın mucizevi yönlerinden biri zaten. Onu her seviyeden insana, her çağa hitap eder hale getiriyor. Öyle basit bir okuyuşla geçilecek şeyler değil bunlar. Üzerinde durulması gereken incelikler.
Peki neden bu kadar farklı ifade biçimi var? Yani bu rastgele bir durum mu? Üstad Hazretleri diyor ki, fakat ihtiyaca göre ve maksadı Kur'an'a münasip bir tarzda ve iktizai makam münasebetinde şu tarzların birisiyle ifade ediliyor.
İşte ilahi hikmetin tecellisi. Asla rastgele değil. Kullanılan ifade tarzının seçimi, ister açık olsun, ister kapalı, ister işaret, ister remz, o anki ihtiyaca, Kur'an'ın gönderilişindeki temel gayelere, yani iman esasları, ibadet, ahlak gibi ve en önemlisi sözün söylendiği bağlama, yani durumun gereğine, iktizai makam, en uygun, en hikmetli, en etkili şekilde seçiliyor.
Her kelime yerli yerinde yani.
Aynen öyle. Ne bir eksik ne bir fazla. Bu ilahi kelamın ne kadar hassas, ne kadar ölçülü, ne kadar sanatlı ve sonsuz bir ilimle dokunduğunu gösteriyor bize.
Yani o her şeyi içeren kitap, Kitab-ı Mübin, mesajını iletirken hem içeriğin önemini, hem muhatabın durumunu, hem de zamanın ve mekanın şartlarını gözetiyor. Bu farklı ifade biçimleri ve mana katmanları da aslında bu ilahi hassasiyetin bir sonucu oluyor.
Tam da öyle. Her bir katman, her bir ifade biçimi belirli bir ilahi maksada, ince bir hikmete binaen o şekilde var edilmiş. Bu inceliği kavramak, bu ilahi sanatı takdir etmek, işte o tefsir ve tefekkür derinliğini gerektiriyor. Ruhta bir inceliği, kalpte bir hassasiyeti. Bu da bizi yine başa, Kur'an'ın feyzine ve Allah'ın tevfikine muhtaç olduğumuz gerçeğine götürüyor.
Şimdi Üstad Hazretleri bu teorik çerçeveyi alıp çok somut bir alana taşıyor. Diyor ki, ez cümle, beşerin sanat ve fen cihetindeki terakkiyatlarının neticesi olan havarikı sanat ve garaibi fen olarak tayyare, elektrik, şimendifer, telgraf gibi şeyler vücuda gelmiş ve beşerin hayatı maddiyesinde en büyük mevki almışlar.
Hı hı. Evet, şimdi o genel prensiplerden, yani Kur'an'ın kapsayıcılığı, mana katmanları, ifade biçimleri gibi konulardan yaşadığımız dünyanın tam ortasına geliyoruz. Gözümüzün önündeki hayatımızı kökten değiştiren o muazzam icatlar. Uçak, yani tayyare, elektrik, tren, yani şimendifer, telgraf.
Hayatımızı değiştiren şeyler bunlar.
Kesinlikle bunlar insanlık tarihinde birer dönüm noktası olmuş. Adeta sanat harikası, havarık sanat, şaşırtıcı fen olayları, garaibi fen olarak ortaya çıkmış ve maddi hayatımızda devrim yaratmış gerçekler.
Peki, o zaman şu soru akla geliyor. Her çağa hitap eden, her ihtiyaca cevap veren, yaş ve kuru her şeyi içinde bulunduran Kitab-ı Mübin ve mesajını en hikmetli şekilde bağlama uygunluk ileten Kur'an-ı Hakim. İnsanlık için bu kadar önemli, hayatı bu kadar derinden etkileyen bu gelişmeleri görmezden gelmiş olabilir mi?
İşte Üstad Hazretlerinin sorduğu soru da tam bu. Bu teknolojik harikalar, Kur'an'ın o sonsuz mana katmanlarında, o çeşitli ifade biçimleri, hani çekirdek, nüve, işaret, remz dedik ya, onlar aracılığıyla mutlaka bir yer bulmalıydı.
Çünkü her şeyi içeriyor ve her çağa hitap ediyorsa.
Evet, ihmal etmesi düşünülemez.
Ve Üstad Hazretleri bu soruya çok net bir cevap veriyor.
Elbette umum nev-i beşere hitap eden Kur'an-ı Hakim şunları mühmel bırakmaz. Sonra da ekliyor. Evet, bırakmamış.
Evet, bırakmamış. Bu netlik, bu kesinlik çok önemli burada. Madem Kur'an sadece indiği asra değil, kıyamete kadar gelecek bütün insanlığa sesleniyor, yani umum nevi beşere hitap ediyor, o halde insanlık tarihinin bu büyük dönemeçlerini, hayatı bu derece şekillendiren teknolojik harikaları anlamsız, değersiz, önemsiz, yani mühmel bırakamaz.
Bu da Kur'an'ın o kapsayıcılığının bir sonucu.
Tabii ve her duruma, her ihtiyaca uygun mesajlar vermesinin, onun sadece ruha değil, akla, bilime ve çağa da hitap ettiğinin bir kanıtı bu aslında.
Peki bu işaretler nasıl yapılmış? Yani Kur'an doğrudan elektrik veya tren mi demiş?
Üstad Hazretleri iki yöntemden bahsediyor. İki cihet ile onlara da işaret etmiştir. Birinci cihet, Mu'cizat-ı Enbiya suretiyle. İkinci kısım şudur ki, bazı hadisat-ı tarihiye suretinde işaret eder. Çok ilginç iki kanal değil mi? Birincisi, geçmiş peygamberlere verilen mucizeler, mesela Hazreti Süleyman'ın rüzgarla mesafeleri kat etmesi, Hazreti İsa'nın ölüleri diriltmesi gibi mucizeler, bunlar aslında Üstad Hazretlerine göre gelecekte insanoğlunun ulaşacağı teknolojik seviyelere, işte uçak, tıp vesaire, birer ilk numune, birer işaret fişeği gibi.
Sanki bakın, Allah'ın izniyle bunlar mümkün, siz de çalışarak benzerlerine ulaşabilirsiniz der gibi.
Aynen öyle. İkincisi ise bazı özel tarihi olayların anlatımı veya doğrudan bazı ayetlerin lafızları ve manaları içinde gizlenen işaretler yoluyla.
Anladım. Yani Kur'an'ın o çağları aşan evrensel mesajı bu incelikli yöntemlerle gelecekteki maddi gelişmelere, o teknolojik harikalara da kapı aralıyor. Bu yöntemler aslında daha önce konuştuğumuz o farklı ifade biçimlerinin işaret, remz gibi ve mana katmanlarının nasıl işlediğine dair somut örnekler oluyor.
O mucizeler veya tarihi kıssalar sadece geçmişe ait olaylar değil, aynı zamanda geleceğe uzanan pencereler. Ayetlerin lafızları ise sadece o günkü manayı değil, ileride açılacak yeni manaları da içinde saklayan tohumlar adeta.
Üstad Hazretleri ikinci yönteme, yani tarihi olaylar veya özel ayetlerle işaret etmeye örnekler veriyor şimdi. İlki Ashab-ı Uhdud kıssası. Kutile ashabul uhdud, ennâri zâtil vukud, izhum aleyhâ kuud, ve hum alâ mâ yef'alûne bil mu'minîne şuhud, ve mâ nakamu minhum illâ en yu'minû billâhil azîzil hamid.
Evet, o ateş dolu hendeklere atılan müminlerin o yürek yakan ama aynı zamanda imanlarının yüceliğini gösteren kıssası.
Bu olay ilk bakışta doğrudan bir teknoloji tarifi değil tabii ki.
Değil, evet.
Ancak Üstad Hazretlerinin işaretiyle düşündüğümüzde belki de bu kıssa gelecekteki büyük çaplı yangınlara, modern savaşların veya kitlesel imha silahlarının dehşetine, sırf inançları yüzünden insanların topluca yok edilmesine yönelik teknolojilere veya zulüm yöntemlerine dair dolaylı, sembolik yani remzi bir işaret taşıyor olabilir.
Geçmiş bir olay üzerinden geleceğe bir uyarı, bir ders, hatta belki teknolojinin yıkıcı potansiyeline dair bir ima.
Olabilir. Bu da Kur'an'ın evrensel hitabının ve zamanüstü kapsayıcılığının bir örneği. O mana katmanları içinde böyle ürpertici bağlantılar da gizli olabiliyor işte.
Şimdi daha doğrudan bir örneğe geçiyoruz Üstad Hazretleri. Yasin suresinden ayetler, Fil fulkil meşhun ve halakna lehum min mislihi ma yerkebun ve bir haşiye ekliyor. Haşiye 1. Şu cümle işaret ediyor ki, şimendiferdir.
İşte bu çok da handet ve çarpıcı bir işaret. Ayetler önce ne diyor? Hazreti Nuh'un insan neslini taşıyan o yüklü gemisinden bahsediyor, Filki Meşhun. Sonra hemen ardından ve onlar için o gemi gibi binecekleri benzerlerini de yarattık diyor. Ve halakna lehum min mislihi ma yerkebun.
Onun benzeri.
Evet, min mislihi. Üstad Hazretlerine göre işte bu onun benzeri ifadesiyle kastedilen, karada giden gemi gibi insanları ve yükleri taşıyan araç. Yani tren, şimendifer.
Gemiye benziyor ama karada gidiyor.
Aynen öyle. Bu ikinci işaret yönteminin, yani özel ayetlerin lafzıyla işaret etmenin çok açık bir örneği. Ayetteki bu benzerlik vurgusu, o farklı ifade biçimlerinden işaret veya remz kategorisine giriyor ve insanlık tarihini değiştiren teknolojik harikalardan biri olan trene kapı aralıyor.
Bu, Kur'an'ın sadece manevi değil, maddi ve teknolojik gelişmeleri de kuşatan, o mucizevi kapsayıcılığını ve evrensel hitabını gösteren ne güzel bir misal. Gerçekten hayret verici bir bağlantı.
Kesinlikle.
Ve sırada belki de en bilinen örneklerden biri var. Nur suresinin meşhur ayeti ve elektriğe işareti. Ayetin başı Allahu nurus semavati vel ard diye başlıyor ve devam ediyor. Nurun ala nurin yehdillahu li nurihi men yeşâ'u. Üstad Hazretleri özellikle şu kısma dikkat çekiyor. Yukadu zeytuha yudi'u cümlesi o remzi ışıklandırıyor. Elektriğe dahi remzediyor.
Ah, Nur ayeti. O muazzam teşbihler silsilesi.
Allah'ın göklerin ve yerin nuru olduğu hakikati anlatılırken kullanılan temsiller var ya, içinde lamba bulunan bir kandillik miskat, lamba bir sırça cam içinde, o sırça inci gibi parlayan bir yıldız sanki.
Evet, o muhteşem tasvir.
Ve o lamba ki ne doğuya ne batıya ait mübarek bir zeytin ağacından yakılıyor ve işte kilit nokta, Üstad Hazretlerinin işaret ettiği yer, öyle bir zeytinyağı ki neredeyse ateş dokunmasa bile ışık verecek. Yekâdü zeytuhâ yudî'u velev lem temseshu nâr. Sonra da nur üstüne nur deniyor.
Ateş dokunmasa bile ışık verecek.
İşte bu, Bediüzzaman Hazretlerine göre bu ayet elbette en başta Allah'ın nurunun tecellileri gibi pek çok derin manevi sırra işaret etmekle birlikte, aynı zamanda modern çağın en büyük harikalarından hayatımızın vazgeçilmezi olan elektriğe de ince, latif, son derece sanatlı, sembolik yani remzi bir işarette bulunuyor. Özellikle o ateş dokunmasa da ışık veren yağ ifadesi. Düğmesine basınca yanan ateşsiz ışık kaynağı olan elektrik lambasını ne kadar harika bir şekilde çağrıştırıyor, değil mi?
İnanılmaz bir şey bu. Yani en yüce manevi hakikatleri anlatan bir ayetin katmanları içinde günlük hayatımızın bir parçası olan elektriğe dair böylesine güçlü bir remz, bir sembol bulunması, bu Kur'an'ın kapsayıcılığının ve ifade biçimlerindeki zenginliğin nasıl akıllara durgunluk veren bir boyutta olduğunu gösteriyor.
Tam da öyle. Sanki o ilk ayetteki yaş ve kuru her şey ifadesinin bir başka tecellisi gibi. Hem manevi nur hem de maddi nur olan elektrik aynı ilahi kelam potasında birleşiyor adeta.
Bu, Kur'an'ın sadece geçmişe değil, geleceğe de baktığının, sadece ruha değil, akla ve bilime de hitap ettiğinin, zaman ve mekan üstü bir mucize olduğunun delillerinden sadece bir tanesi.
Evet. Kesinlikle. O mana katmanları içinde daha nice sırlar, nice işaretler gizli, kim bilir.
Üstad Hazretleri de bu bahsin ne kadar geniş olduğunu belirterek konuyu bağlıyor zaten. Şu ikinci kısım hem çok zatlar onlarla uğraştığından, hem çok dikkat ve izaha muhtaç olduğundan ve hem çok olduğundan, şimdilik şimendifir ve elektriğe işaret eden şu ayetlerle iktifa edip o kapıyı açmayacağım.
Bu son ifade aslında bir tevazu ifadesi olduğu kadar aynı zamanda bu alanın ne kadar engin bir deniz olduğunu da gösteriyor bize. Verilen tren ve elektrik örnekleri o mana okyanusundan sadece iki parlak inci, o engin sahadan sadece iki numune.
Sadece bir başlangıç yani.
Aynen. Kur'an'da bu türden işaretler, remzler, imalar çoktur. Ancak bunları fark etmek, doğru anlamak ve yorumlamak büyük bir dikkat, derin bir ilmi vukufiyet, hassas bir kalp ve elbette yine tefsir ve tefekkür derinliği, yani ciddi bir izah ve anlama çabası gerektirir.
Bu da bize Kur'an'ın o her şeyi kuşatan kapsayıcılık yapısının ve iç içe geçmiş mana katmanlarının ne kadar zengin, ne kadar keşfe açık olduğunu bir kez daha hatırlatıyor.
Evet, demek ki keşfedilmeyi bekleyen daha nice sırlar, farklı işaret yöntemleri ve incelikli ifade biçimleriyle Kur'an'ın satırları ve manaları arasına dokunmuş olabilir.
Bu yolculuk, bu iki çarpıcı örnekte sadece bir başlangıç, o büyük hazineye açılan kapının sadece bir aralanması gibi.
Evet, belki de gelecekte ortaya çıkacak daha nice teknolojik harikalara veya insanlığın karşılaşacağı başka durumlara dair işaretler, o ilahi kelamın içinde ehlinin dikkatini, tefekkürünü, ferasetini beklemektedir. Bu kapı ardına kadar açık aslında.
İşte böyle heyecan. Asırlar önce inen kelam, Üstad Hazretlerinin o irfan penceresinden bakınca, bugünün hızlı trenlerine, evlerimizi aydınlatan elektriğine dahi incecik iplerle, sırlı bağlantılarla bağlı görünüyor. Eğer durum buysa, eğer o sonsuz kelam, geçmişin mucizelerinden bugünün teknolojilerine, hatta belki yarının bilinmezlerine kadar uzanan işaretler taşıyorsa, kim bilir o ebedi mana denizinin daha ne kadar derinliklerinde bizim henüz akıl erdiremediğimiz, keşfetmeyi bekleyen hangi hakikatlerin, hangi geleceğe dair işaretlerin incileri parıldıyor.
O Kitab-ı Mübin'in sayfalarında geleceğin, hatta belki de başka alemlerin hangi çekirdekleri, hangi nüveleri gizli acaba?
Belki de Kur'an sadece geçmişin ve bugünün değil, henüz yaşanmamış yarınların da, hatta bizim hayal sınırlarımızı aşan hakikatlerin de aynısıdır, kim bilir? Bu hayret ve hayranlık hissiyle, bu derin düşüncelerle seni baş başa bırakıyoruz. Kalbin ve aklın o sonsuz hikmet denizinde kendi incilerini aramaya, kendi keşiflerini yapmaya devam etsin. Esselamu aleyküm.